Ya merhabalar, ben Ünye İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden Doçent Doktor Cemal Öztürk, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimindeyim. Şimdi bu sene 20 gün önce rektörlüğümüz tarafından AUZEF Ordu 2. Bölge Koordinatörü olarak görevlendirildim. Ünye'de böylece İstanbul Üniversitesi'nin açık öğretim ve uzaktan eğitim sınavlarını Ünye'mizde yapacağız. Yani Ünye'mizdeki ama aynı zamanda Ünye bölge ilçelerimizi de tabii kapsıyor bu. Özellikle Fatsa, Aybastı, Kumru, Korgan, İkizce, Akkuş buralardan da başvurularımız oluyor. Bu 15-20 gün henüz olmasına rağmen şu anda bu 4-5 Mayıs'ta ilk sınavımız olacak. Çok acele olmuş oldu bu ama 4-5 Mayıs'taki sınavlarımızda 300 öğrenci sınava girecek. 3 oturum halinde Ünye İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde yapacağız sınavı. Binamız şimdilik burası. Tabii bundan sonrakilerde muhtemel olarak Milli Eğitim'den ek binalar alacağız okulları. Dolayısıyla mesela ikinci dönem mutlaka 500'ün üzerinde bir rakam olacaktır en az. Ve bu öğrencilerimiz bu Ünye'miz ve bölge ilçelerimizden artık İstanbul Üniversitesi Açık Öğretim Uzaktan Eğitimi burada okuyup sınavlarına girip bitirmiş olacaklar. Bununla birlikte tabii bu görevle alakalı olarak burada bu sınavda görev almak isteyenlerimiz var. Ne gibi? İşte öğretmenlerimiz oluyor, aynı zamanda üniversitelerden öğretim elemanları oluyor. Üniversitemizin meslek yüksekokulları her ilçede. Buralardan başvurularımız var ve Milli Eğitim'den öğretmenlerimiz çok rağbet ediyor bu işe. Yani şu anda başlangıç olarak bu 15 günde 150 tane öğretim elemanı ve öğretmen başvurumuz oldu bizim sistemimizde. Biz bunların yükledikleri belgeleri kontrol ederek ön kontrollerini yapıp onaylıyoruz. Dolayısıyla havuzumuzu atıyoruz. Şu anda 150 tane görevli havuzumuz oluştu. Bu havuzumuzda aynı zamanda güvenlik, hizmetli, yöneticilik gibi değişik görevlendirmeleri de yapıyoruz. Bu görevlendirmelerde gözetmen ve salon başkanı görevlendirmelerini İstanbul merkezden yapacak diye bekliyoruz. Diğerlerini de biz buradan ben yapmış olacağım. Dolayısıyla bu yerler Ünye ve çevresindeki ilçelerimiz artık bu sınavı kolaylıkla yapmış olacaklar. Bunları bekliyoruz. Öğrencilerimizi bekliyoruz ve aynı zamanda görevlilerimizi bekliyoruz. Öğrenciler için görev yeri tercihleri falan bitti. Yalnızca görevliler için, hani bu artık son dönem sıkıştığı için böyle oldu bu dönem. Artık bundan sonra daha rahat olacak. 4-5 Mayıs'taki sınav için yarın Son gün. Yarın saat 12'ye kadar öğretim görevlileri, öğretim elemanları ve öğretmenler başvuru yapabilecekler. Bu çevre ilçelerimizden de tabii. Evet, kesinlikle. Sınavlar burada olacaklar. Dolayısıyla İstanbul Üniversitesi diplomasını alırken herhangi bir yere, Ordu'ya gitmeyecekler ya da başka illere gitmeyecekler. Ünye'ye gelecekler. Fas'taysa da Ünye'ye gelecek. Aybastı'daysa Ünye'ye gelecek. Korgan'daysa da Çaybaşı, işte hepsi buraya gelecek. Akkuş neyse İkizce hepsi buraya gelecek. Burada sınavlarını olacaklar. Burası bir merkez ve gittikçe yoğunlaşacak bu sayılarımız. Şu anda öğrencilerimiz bu 10 gün gibi kısa bir sürede olduğu için 300 civarında öğrencimiz sınava girecek.